Sorun Türk hakemlerinde ise, sorun Türk hakemliğinde ise gerekeni yap, yabancı hakemi getir.
Ben de Jose Mourinho'nun mesela Galatasaray derbisinden Galatasaray'dan korktuğunu düşünüyorum. Beşiktaş maçında Beşiktaş'tan korktuğunu düşünüyorum. Ve eğer sen korkarak oynayacaksan bu ülkede şampiyon olamazsın. Burası İngiltere değil, İspanya değil.
Verkaç'tan herkese merhaba. Programı yine kaosla açıyoruz aslında her hafta olduğu gibi. Yine Süper Lig'de kaos dolu bir haftayı geride bıraktık. Galatasaray Sivasspor deplasmanındaydı. on kişiyle kazanmasını bildi ama son dakikada Manaj'a verilmeyen kırmızı kart Süper Lig'de bir anda ortalığı karıştırdı. Federasyon bile açıklama yaptı bu pozisyonla ilgili. Bunu konuşacağız. Daha sonra Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini konuşacağız. Ömer Çelikbaşlı hoş geldin.
Hoş bulduk Emre, nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Ben de iyiyim, sağ olasın.
Evet, Galatasaray Sivasspor deplasmanındaydı. Geriye düştü. on kişi kaldı. Buna rağmen kazanmasını bildi. Tabii önce saha içini konuşalım. Futbolu daha sonra o Manaj pozisyonuna geleceğiz, herkesin konuştuğu. Sence Sivasspor on kişilik rakibi karşısında öne de geçmesine rağmen nasıl kaybetti?
Ya şunu söylemek gerekiyor ki Galatasaray maçının aslında birçok bölümünde on kişi olduğunu bize hissettirmedi. Sanki Sivasspor daha çok on kişiymiş gibi oynandı. Bu da biraz da Galatasaray'ın atlet oyuncuların çok daha fazla olmasından ve Galatasaray'ın bu hücuma kalktığında bu atlet oyuncuların sürekli olarak ön alanda hareketli olmasından kaynaklanıyor. Bence orada biraz Bülent Hoca'nın Sivasspor'da oyun kurgusunda değişikliğe gitmemesinden kaynaklanan bir durumdu bu. Zaten oyun içerisinde şuna bakmak lazım. Ben mesela Galatasaray'ın ilk on birini sahaya çıkan on birini doğru bulmuyorum. Yani bence hoca yanlış bir on bir ile sahaya çıktı. Özellikle kırmızı karttan sonra Nelson'un oyuna girmeyip Berkan'ın orada stopere geçmesi de hocanın Nelson'un üstüne çizdiğini bize gösterdi ki kesinlikle öyle.
Ki gol de Berkan'ın hatasından geldi.
Sen daha sonra Nelson, Nelson'u yetmişten sonra oyuna aldın. Bence bu da Okan Hoca'nın herhalde maçtaki tek doğru hamlesi belki de diyebiliriz ama şöyle bir durum var. Galatasaray'ın bu az önce bahsetmiş olduğum atlet oyuncuları Galatasaray'ı çok fazla öne çıkartıyor. Çünkü Galatasaray geriye düşse bile o diyorsun ki bu oyuncularla beraber ben oyunu her türlü çevirebilirim diyor. Bu da bence Galatasaray açısından oldukça önemli.
Evet, aslında iki teknik adamın oyun anlayışındaki fark bence dün skoru ortaya çıkardı. Çünkü rakibin on kişi kalmış, bir sıfır öndesin fakat hala savunma ağırlıklı çıktığın kadroyla ve oyunla devam ediyorsun. Halbuki orada biraz daha, bir tık daha en azından ofansif oyuna geçebilsen, biraz daha rahat oynayabilsen belki farkı ikiye çıkarabilirdin Galatasaray karşısında. Fakat senin geride beklediğin her dakika, ya savunma oyunuyla oynadığın her dakika Galatasaray biraz daha cesaret buldu ve ilk yarı bitmeden bulduğu iki golleri zaten ikinci yarı çok rahat bir şekilde oynadı gole kadar. Golden sonra Sivasspor biraz bastırdı ama sonuç vermedi. Gelelim.
Bir de şöyle bir durum var. Bizim takımlarımız bence, ben bunu bazı isimleri ayırarak söylemek gerekiyor. on bir on oynamayı bilmiyorlar. on bir onda nasıl oynarsın? Çok basit bir şekilde oyunu genişletirsin. Genişlettikten sonra oyunu artık biraz daha pasa çevirirsin. Böylelikle o bir fazla oyunun senin sürekli olarak fazla bir yerde döner ve seni o üçgenleri kurmanı sağlar. Ama bizde bu yok. Biz diyoruz ki evet on bir onuz, bir kişi fazlayız. Hurra hep beraber hücuma çıkalım diyoruz. Orada zaten problem yaşıyoruz. Eğer biraz da oyunu pasa yığsa takımlar çok daha fazla o bir kişinin eksiğini kullanabilecekler.
Ama biz bunu bir türlü yapamıyoruz. Bunu Johan Cruyff kitabında çok güzel açıklamıştı.
Sivasspor bunu yapamadı işte Galatasaray karşısında. Halbuki öndesin. Galatasaray'ın senin üstüne geleceği belli. Bu dakikalarda bir tık daha savunmayı öne çıkarsan, bir tık daha en azından ayağa pasla atağa çıkmaya kalksan belki skoru artırabilirdin ve dünkü hiçbir şey yaşanmayacaktı devamında. Ve Manaj'ın pozisyonu artık gündemi meşgul eden pozisyon oldu. Sarı kart gördü enteresan şekilde. VAR'a davet edildi hakem. Pozisyonu izledi, kararını değiştirmedi. Nasıl yorumluyorsun?
Ya hadi ilk başta dedin ki ya ben görmedim, sarı kart verdim. Daha sonra seni VAR'a getirdi. Ya VAR'da o pozisyonu çok net bir şekilde görüyorsun ki adamın arkasında bile isteyerek orada bir müdahale var. E bu müdahaleden sonra eğer sen kırmızı kart göstermiyorsan sen kötü niyetlisin. Yani artık bunu Ahmet Çakar da söylüyor. Kötü niyetlisin ve yapıya dahilsin tarzında. Evet, burada çok net bir kötü niyet olduğunu görüyoruz. Yani Barış Alper'e geçmiş olsun dediklerimizi iletiyoruz ama
Ya bu da aslında yapı denilen şey aslında bu da bir yapı değil mi? Bak Galatasaray'a zarar verdi yapı. Öyle değil mi? Zarar vermeye çalıştı. Yani yapı sadece tek bir takım aleyhine ya da lehine çalışan bir şey değil. Yapı bence kaosa sürüklüyor Türk futbolunu.
ve bu bir hakem hatası değil. Problem orada işte.
Bu hata değil zaten. Bu kasıt.
Bir hakem hatası olsaydı derdik ki yapı değil hakem hatası, ama burada bizzat birilerinin bir operasyon çektiğini gördük. Bu operasyon federasyon başkanına mı çekildi, Galatasaray mı çekildi? Bunlar ayrı tartışılacak konular.
Kaldı ki V A R davet ediyor zaten. Yani VAR'lık bir sıkıntı yok. Tamamen orta hakemle ilgili. Acaba V A R hakemleriyle saha hakemleri arasında mı bir sıkıntı var?
Ya onu bilmiyorum ama eski hakemliği bıraktığın hakemlerin şu anda bir operasyon içerisinde olduğu iddia ediliyor. Bunu söyleyelim. Onun dışında mesela bu hakem zaten iyi bir hakem değil. Daha sezonun ilk haftası Fenerbahçe Rize'ye orada burada beş attı. Ama aynı maçta Fenerbahçe'nin net üç tane penaltısı verilmedi, verilmeyen kırmızı kartlar da vardı.
Ki Mourinho da açıklama yapmıştı maçtan sonra.
Evet, Mourinho da bu konu hakkında konuştu. O yüzden bu hakem iyi bir hakem değil. Ya insan şunu düşünüyor Emre. seksen beş milyon ülke üç tane adaletli hakem çıkaramıyorsa ya burada ciddi bir problem var ya da çıkarılan o adaletli hakemlerin kafası birileri tarafından eziliyor ve üst düzey maçlara çıkarılmıyor. İşte bunun ortaya çıkarılması lazım. Hacıosmanoğlu bunun için uğraşıyor ama ya dün bakıyorum mesela Barış Alper evet ciddi bir sakatlık pozisyonu yaşadı. Ama ben federasyonun kalkıp bir geçmiş olsun mesajı yayınlamasını doğru bulmuyorum. Neden? Bu Barış Alper özelinde değil. Ya Türkiye'de birçok maçta o zaman birçok oyuncu sakatlanabiliyor. Bu tarz hareketler olabiliyor. O zaman sen çıkacaksın tek tek geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun diyeceksin. Eğer bütün takımlara tek tek oyunculara geçmiş olsun demiyorsan senin burada yaptığın hamle de hatalı ki bence burada Hacıosmanoğlu geçtiğimiz günlerde T R T'de katıldığı programda bazı yanlış söylemleri olduğu iddia ediliyor. Bu yüzden bu tarz bir geçmiş olsun mesajıyla gönül almaya çalıştığı ifade ediliyor. Ben doğru bulmuyorum.
Adına ister gönül almak da ister biraz ortalığı yumuşatmak da evet normal şartlarda olmaması gereken bir şey. Bence de böyle bir mesaj. Çünkü zaten gerekeni sen yaparsın. Yani e, herhangi bir takıma ya da futbolcuya destek mesajı vermene gerek. Milli maçta olsa bu tamam eyvallah. Ama Süper Lig maçında olunca böyle bir şey yapmana gerek yok normal şartlarda. Fakat şartları normal olmadığını düşünüyorum. Özellikle Galatasaray ve Federasyon Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu arasındaki o sürtüşmeden dolayı şartlar normal değil. Anormal şartlar altında da pozisyondan sonra zaten ortalık daha da gerildi. Galatasaray'ın açıklamaları geldi vesaire. E, ortalığı yumuşatmak adına yapılan bir hamle olduğunu düşünüyorum. Bu özel şart, özel şarttan dolayı çok da yanlış bulmuyorum. Mesajı doğru buluyorum. Normal karşılıyorum en azından.
Bana şöyle bir şey gibi geldi. Artık Hacıosmanoğlu yeni bir yol açtı.
Artık her sakatlıktan sonra ben federasyondan bir mesaj bekleyeceğim. Böyle ciddi bir sakatlık olması durumunda bekleyeceğim. Evet, bir geçmiş olsun mesajı gelecek mi? Eğer gelmezse bu sefer dersin ki federasyonla Galatasaray arasında bir, bir, iyi bir durum var yani kendi aralarında.
Niye yayınlamadın?
Niye yayınlamıyorsun diğer takımlar için?
Danışıklı mı, danışıklı dövüş mü acaba diye düşünür insanlar, evet.
Heh. O yüzden bekleyeceğim. Burada Barış Alper'le ilgili tekrar söylüyorum. Konu Barış Alper değil.
Geçmiş olsun diye dileyelim tabii biz de.
Ya tabii ki geçmiş olsun. Ciddi bir sakatlık geçirdi oyuncu. Milli takım için de önemli oyunculardan birisi. Ama eğer federasyon böyle bir durumda bu tarz bir yaklaşımda bulunuyorsa dersin ki diğer oyunculara karşı da böyle bir yaklaşımda bulunacaksın. O yüzden bekliyoruz biz de. Allah korusun tabii bu tarz sakatlıklar olmasın. Ama eğer olursa da federasyondan da yine böyle bir hamle gelmesi gerekiyor artık.
Yapılan açıklamada gerekenin yapılacağının altı çizildi. Gereken ne merak ediyorum. Yani Turgut Doman muhtemelen artık sezon sonuna kadar maç yönetemeyecek. Evet, gelecek sezon yönetir mi bilmiyorum. Fakat artık yapılması gereken şey İbrahim Hacıosmanoğlu'nun ısrarla karşı durduğu yabancı hakem. Dün sahada yabancı bir hakem olsaydı bu kararı vermezdi. En azından izledikten sonra kararını değiştirirdi. Ki görüp sarı kart vermesi ayrı bir olay. Oraya geçtim ki Metehan Baltacı'nın pozisyonunda da aslında görüyor, sarı kart veriyor. İyi de bariz gol şansı olduğu belli. Niye kırmızı vermiyorsun? Malay'ın pozisyonunda da aynı şekilde yani. Görüp faul veriyorsan demek gördün demek yani niye sarı kart veriyorsun? Hadi izledin, niye kırmızı veriyorsun? Kesinlikle bunu yabancı bir hakem yapmazdı. Hatalar olabilir. Yabancı hakemler hata yapar ama kasıt yapmaz. Ben Turgut Doman'ın hata yaptığını düşünmüyorum. Kasıt var.
Biz bunu seninle daha önce de konuşmuştuk. Ben hakemin hangi takımda olduğunu biliyorum. Turgut için söylemiyorum bunu. Hakemin babasının hangi takımda olduğunu biliyorum. Hakemin daha önce nerede bulunduğunu biliyorum. Ama bak bunu çünkü Türk hakemleri için söylüyorum. Ama yabancı bir hakem için bunu söyleyemem. Neden? Çünkü o adam bu ülkenin dinamiklerini bilmeden gelecek. Ona göre maç yönetecek. Şimdi eski hakemlerin yapmış olduğu açıklamalara baktığımız zaman diyor ki ya bir maçta penaltı kararı verdim, kulağımı hatalı karar hatalı karar diye birileri söylemeye başladı. E kim bunu söylüyor senin kulağına? Yani bu tarz durumlar sıkıntılı durumlar. O yüzden ben de artık yabancı hakemin Türk futbolu için muhakkak olması gerektiğini düşünüyorum.
Ki e, Federasyon Başkanı hemen maçtan sonra ba- e, bağlandığı bir yayında Ahmet Çakar'a bağlandı. Bana operasyon mu yapıyorlar diye bir ifade kullandı orada ki biz seninle birkaç hafta önceki yayında bu operasyon üzer- üzerinde durmuştuk. E, bir operasyon varsa gerekeni yap o zaman.
E kes sen yapacaksın, ben yapmayacağım ki.
Operasyon sana değil, operasyon Türk futboluna yapılıyor belki de yıllardır. Ve bunu Türk hakemleri yapıyor.
Bunu
Her, her kaosun içinde mutlaka Türk hakemleri var Türk futbolunda. E, o zaman sorun Türk hakemlerindeyse, sorun Türk hakemliğindeyse gerekeni yap, yabancı hakemi getir.
Yeni Şafak Gazetesi'nin spor bölümünde bir o, o tarz bir başlık var. Türk futbolu bitiriliyor diye. Orayı izleyen arkadaşlarımız okusunlar. Orada zaten görürler nasıl operasyonların döndüğünü. Bugün arkadaşlar o tarz bir haber hazırlamışlar. Gayet de güzeldi.
Derbiye geçelim mi?
Geçelim çünkü derbi biraz daha herhalde haftanın bu son sakatlık olayları yaşanmasaydı en önemli konularından birisiydi ki Fenerbahçe herhalde sanıyorum ki çok rahat bir şekilde geldi, kazanacağı düşünülüyordu ama öyle olmadı. Dolmabahçe'de işler tersine döndü.
Evet. Beşiktaş çok kötü zamanlar geçirirken maçın favorisi Fenerbahçe'yken açık açık. Hatta Fenerbahçe taraftarlar maçtan önce o kadar özgüvenliydi ki yok üç atacağız, beş atacağız, hatta <laughs> on bir atacağız diyen bir taraftar bile gördüm maçtan önce.
Beşiktaş bir atarsa iki sayalım diyenler.
<laughs> Evet ki maç tamamen, tamamen demeyeyim, iki takım bence dengeli bir oyun ortaya koydu. Fakat Fenerbahçe'nin oynadığı oyun bence korkakçaydı. Çünkü rakibin içinde bulunduğu durum ortada. Rakibin gücü ortada. Rakibin form durumu ortada.
Rakibin hocası yok, rakibinin başkanı yok, rakibinin stoperleri bile yok. İki stoperi sakat ki biri de maçta sakatlandı. Böyle bir durumda Fenerbahçe'nin ben daha cesurca oynamasını beklerdim. Fakat işte öyle olmadı ve Beşiktaş sonuna kadar hak ettiği bir derbi galibiyeti aldı bence. Mourinho her ne kadar bir buçuk pozisyondan gol attılar deseler de bence Beşiktaş'ın sonuna kadar hak ettiği bir derbi zaferi oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben de ilk o korkakça kısmından gireyim. Ben de Jose Mourinho'nun mesela Galatasaray derbisinden Galatasaray'dan korktuğunu düşünüyorum. Beşiktaş maçında Beşiktaş'tan korktuğunu düşünüyorum. Ve eğer sen korkarak oynayacaksan bu ülkede şampiyon olamazsın. Burası İngiltere değil, İspanya değil. Evet sen diyorsun ki bir üç puan kaybettik ama o üç puan kaybetmen Türkiye'deki yankıları çok daha büyük oluyor. Sen şampiyon olmak istiyorsan şampiyonluk yolundaki rakiplerini Galatasaray, Beşiktaş'ı yenmek zorundasın. Fenerbahçe şu anda ikisine de puan kaybetmiş durumda.
Galatasaray'ı yenemedin, Beşiktaş'ı yenemedin, Göztepe'yi yenemedin, Samsun'u yenemedin. Yani baktığın zaman ligde bu ilk altı tab- sıradaki e, takımları yenem Eyüp'le oynamadı galiba daha.
Yok daha oynamadı.
E, bunları yenemiyorsun. E, bunları yenemeden zaten şampiyon olamazsın ki yabancı teknik direktörlerin bence Türkiye'de bilmediği gerçek bu yani. Premier Lig değil burası. Burada her takım her takıma puan kaybedebiliyor Premier Lig'de ama Türkiye'de artık son yıllarda öyle değil. Sen liderlik yarışındaki rakiplerini yenmek zorundasın ki şampiyon olasın. Bunları yenemediğin zaman şampiyon olamıyorsun. Bunlar altı puanlık maçlar. E bunları yenemiyorsun. Ondan sonra çıkıp sorunu saha dışında aramaya kalkıyorsun. En büyük problem bu bence.
Bak şimdi şöyle bir durum var. Mesela Mourinho basın mensuplarıyla yapmış olduğu toplantıda şöyle bir şey söyledi. Çok güzel bir analiz ortaya koydu. Dedi ki Fenerbahçe duran toplardan gol bulamaz. Çünkü bizim hava toplarında üstünlüğümüz yok. Oyuncularımız çok iyi kafacı değiller. Çok güzel bir analiz. Ama hocam bak şöyle de bir şey var. Fenerbahçe mevcut kadrosuyla şu anda senin istediğin bu geçiş oyununu oynayamaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Neden? Çünkü Fenerbahçe'de şöyle bir durum var. Geçtiğimiz sezon Ferdi Kadıoğlu sürekli olarak defanstan topla çıkabiliyordu. Şimdi Fenerbahçe defanstan topla çıkamıyor. En büyük problem bu. Şimdi bunu bir, iki, üçüncü bölge olarak düşünelim. Birinci bölgede sen yani kendi sahandan topla çıkamayınca bu sefer orta sahandaki oyuncular sürekli olarak geriye gelip top almaya çalışıyorlar. Bu sefer senin takım boyun, geçen seneki takım boyu mesela bu şekildeyse bu sene o mesafe uzadı. O mesafe uzadıkça ne oldu? Fred'in o koşu yaptığı alanlar çoğaldı. Szymański'nin koşu yaptığı o alanlar çoğaldı. Fred dar alanda etkili bir oyuncu ama geniş alanda oynadığında defoları ortaya çıkmaya başlıyor. O yüzden Fenerbahçe'de sürekli olarak geriden oyun kurarken problem yaşıyor ve uzun toplara dönüyor. Uzun toplara döndüğünde topu Maximin atıyorsun. Maximin anlamadığım bir şekilde topla beraber gidiyor. Sonra sağ taraftaki boş oyuncuyu uzun top atacağı yere otuz metre top sürüp adamın yanına gidince pas veriyor. İşte bu yüzden Fenerbahçe sürekli olarak takım oyunundan çok bireysel oyuna dönmüş oluyor ve bireysel ayaklara bakmış oluyor. Bu da Fenerbahçe'nin en büyük problemlerinden birisi bu. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon gibi rakip yarı sahaya yerleşmeli. Biz bunu seninle konuştuk. Çok da güzel anlatmıştık o zamanlar. Fenerbahçe'de Tadic ve Dzeko aynı anda sahada olamaz. Çünkü Fenerbahçe'nin hücum hattı yavaş. Maximin'in olmasa Oğuz Aydın'ı aynı anda sahaya atman hiçbir şey değiştirmez. Çünkü sen defanstan topla çıkarken sürekli olarak ilerideki oyuncularını geriye çekiyorsun. Problem buradan kaynaklanıyor. Beşiktaş ne yaptı mesela Fenerbahçe maçında? Birden ikiye paslı geçti. ikide Gedson'la, Rafa'yla, Rashica'yla aldığı toplarla Dribbling yaparak çıktı. Sadece bunu yaptı. Fenerbahçe ne yaptı? Hiçbir şey yapamadı. En büyük hata burada kaynaklı.
Özellikle Fenerbahçe savunmadan çıkarken de Beşiktaş'ın orta saha oyuncuları Fred'e, bir de Szymański mi vardı Fred'in yerine?
Evet. Şey, şey e, Fred, Amrabat, Tadic.
Szymański'ye, e, Fred ve Amrabat'a özellikle yakın oynadılar. Onların biraz topla buluşmasını engellediler. Bu da Fenerbahçe'nin ve Mourinho'nun planlarını bozdu. Mourinho'nun ben hatalı on birde de başladığını düşünüyorum. Yani Osayi'nin olmaması, stoperde Samet'in olması ve Dzeko ile başlaması bence hataydı.
Bence hoca bak oyun planı kurgusu güzeldi. Bak ona bir şey diyemem. Neden kurgu güzeldi diyorum. Fenerbahçe dedi ki biz oyunu sol taraftan kurgulayacağız. Oradan Maximin'den çıkacak olan uzun toplarla beraber arka tarafta Oğuz'u koşturacağız. Veya sağdan çıktığımızda da arka tarafa Maximin'i koşturacağız sol taraftan dedi. Ama Fenerbahçe bunu başaramadı. Neden? Çünkü Dzeko, Tadic yavaş oyuncular. Bu iki hızlı oyuncuya ayak uyduramıyor. Maximin eğer gününde değilse çok fazla top eziyor ki Beşiktaş maçında bunu gördük.
Öyle oldu.
Çok fazla top ezdi.
İlk yarıda on bir top kaybı vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu çok büyük bir rakam.
Fenerbahçe geçiş oyunu oynayacaksa atlet oyuncularla oynamak zorunda. Az önce söyledik Galatasaray konusunda. Galatasaray'ın atlet oyuncuları var. Mesela Galatasaray'daki atlet oyuncular Mourinho'da olsa evet Fenerbahçe bu geçiş oyununu oynayabilir. Ama eğer yoksa mecburen Fenerbahçe oyunu rakip yarı sahaya yıkmak zorunda. Rakip yarı sahada yıkacaksan oyunu Becao ve Djiku ile oynamak zorundasın. Samet gibi bir oyuncuyla oynarsan Samet çok fazla sakarlık yapma potansiyeli yüksek bir oyuncu. O sakarlık yaptığında Fenerbahçe gol yiyor ki Beşiktaş maçında da aynı şekilde Fenerbahçe gol. O yüzden Fenerbahçe'nin bir an önce ön alan baskısı yapmak zorunda, yapmak zorunda ve yapmalı. Beşiktaş maçında Fenerbahçe ön alan baskısı yapabilseydi Beşiktaş'ın zaten stoperleri iyi değil. Topla çıkamazdı. Topla çıkamadığı için de Fenerbahçe'de ön alan baskısı da hem top alır, bu sefer Oğuz ve Szymański'yi koşturabilir. Oğuz ve Maximin'i koşturabilirdi. Hoca bunu yapmadı. Biraz daha korkak bir şekilde bekledi. Bence şöyle bir durum oluştu. Galatasaray maçından sonra hocayı uyardılar. Dediler ki hocam burası Türkiye. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor maçlarını kazanmak zorundasın. Hoca o yüzden Beşiktaş maçına biraz da temkinli yaklaştı. O temkinli yaklaştı ama oyuncular aynı şekilde yaklaşmadı. Oyuncular sosyal medyayı takip ediyorlar. Onlar biraz daha şöyle baktılar bu işe. Beşiktaş'ın hocası yok, başkanı yok, oyuncuları yok, eksikleri çok fazla. Biz bu Beşiktaş'ı zaten yeneriz. Oyuncular çok fazla böyle lakayt bir şekilde oynadılar. O yüzden Fenerbahçe'nin bence biraz hem hocanın nasıl ciddiyete aldıysa bu maçı çok fazla ciddiye aldıysa oyuncuları da aynı şekilde ciddiye aldırması gerekiyordu. Şöyle bir şey düşünüyorum. Galatasaray mesela Yunus Akgün'den çok güzel yararlanıyor değil mi? Ama Fenerbahçe Cengiz Ünder'den yararlanamıyor. Hatırlar mısın? Mourinho geçtiğimiz gün basın toplantısında Samet için şöyle bir şey kullandı. Onun menajeri bizim kapımızı aşındırmıyor dedi. Gelip gitmiyor dedi. Orada gelip giden mesaj attığı kişi Cengiz Ünder'di. Fenerbahçe Cengiz'den faydalanamıyor ve Cengiz'i de zaten bir an önce göndermek için de çalışmalarını yapıyor. Aynı şekilde Becao'yu göndermeye çalışıyorlar. Aklım hala almıyor. Bu takımın en fazla sertlik katan oyuncusu stoper olarak. Becao'yu göndermeye çalışmak Fenerbahçe zaten intihara sürüklemek demek. Becao gitsin Samet kalsın deniyor. Bakalım Fenerbahçe önümüzdeki günlerde ne bekliyor?
Acaba bizim burada bunları konuştuğumuz kadar Fenerbahçe camiası saha içindeki sorunları bu kadar konuşuyor mu? Ben bunu merak ediyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin bence içinde bulunduğu durumun sebebi sorunu saha içinden çok ya da saha içinden önce saha dışında araması. Saha dışında çok konsantre Fenerbahçe camiası ve saha içinde bu kadar konsantre değil. Sürekli Yapı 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 deniyor. Evet, ortada bir yapı varsa ama sen önce kendi sorunlarını, içerideki sorunları hallet. Dışarıya yönelme. Yapı yapı diyorsun. E, geçen hafta Gaziantep'e verilmeyen penaltılar ortada, kazandın. Bu hafta kaybettin ama e, Djiku'nun beş tane sarı kart görmesi gereken pozisyon vardı ki Mehmet Türkmen çok övüldü. Özellikle Mourinho tarafından. E, Djiku'nun beş tane sarı kartı vardı. Bir tanesi bir tane geçti. Bir taneyle geçiştirdi Mehmet Türkmen. Gedson'a uydurma bir sarı kart verdi. Beşiktaş, e, Fenerbahçe'nin on kişi tamamlaması gereken maçı baktığın zaman Beşiktaş on kişi tamamladı. Şimdi hakemlerle ilgili problemler ortada, evet. Türk futboluyla ilgili problemler ortada, evet. Fakat senin önce bir saha içine odaklanman lazım. Bence senin konuştuğun kadar Fenerbahçe camiası bu sorunları kendi içinde konuşmuyor diye düşünüyorum.
Ya bak derdimiz, şimdi insanlar eleştiriyorlar, bakıyorum, görüyorum ama bak derdimiz Mourinho'ya futbol öğretmek değil. Dünyaya gelmiş en önemli dört teknik direktörden birisinden bahsediyoruz. Ama şöyle bir durum var. Biz bu ligin dinamiklerini biliyoruz ve biz bu takımın geçen sezonki oyununu gördük. Bu sezonki oyununu da görüyoruz. Fenerbahçe geriye gidiyor. Oyuncular memnun değiller zaten, bunun bilgisi geliyor. Bunu duyuyoruz, biliyoruz. Ama eğer Fenerbahçe camiası bence biraz sorunun Talisca ile çözüleceğini düşünüyorlar. Herkes sanıyor ki Fenerbahçe Talisca'yı alınca Fenerbahçe gol atacak, Fenerbahçe önde oynayacak, Fenerbahçe maçlarını rahat bir şekilde kazanacak. Ya sorun Talisca'da değil. Sorun başka bir yerde. Talisca'yı sana alma demiyorum. Ama Talisca'yı aldığın zaman ya Maximin'den zaten düzgün yararlanamıyorsun. Dzeko'yu oynatıyorsun, Tadic'i oynatıyorsun. E Talisca da ağır bir oyuncu. O da sprinter bir oyuncu değil. Koşu yapan atlet bir oyuncu değil. E Fenerbahçe'nin önceliği şu anda kesinlikle topla çıkabilen bir defans oyuncusu. Bunu aldıktan sonra diğer mevkilere sen bakmaya başlarsın. E sen daha bunu yapamıyorsun. Şimdi aynı şekilde bakıyoruz ki ya Talisca geldiğinde ne olacak? Talisca geldiğinde İrfan oynayacak mı? Tadic oynayacak mı? Fenerbahçe oyun planı nasıl değişecek? Bunların hepsi zaten ayrı bir soru işareti. Evet, hoca diyor ki ben yönetimi baskı altına almıyorum diyor ama bence artık burada taraftarın yönetimi bir baskı altına almasına gerekiyor. Çünkü ben hala diyorum Fenerbahçe'de verilen sözler tutulmadı. Sezon başında Sayın Aziz Yıldırım çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki Mourinho Lukaku istiyor, gidin alın dedi. Dybala istiyor, gidin alın dedi. Talisca zaten Fenerbahçe'ye gelmek istiyor dedi. Şimdi sen zaten Fenerbahçe'ye gelmek isteyen oyuncuyu devre arasında getirmeye çalışıyorsun. Bu adam on bir milyon euro para alıyor Suudi Arabistan'da. on bir milyon gelecek sezon parasını istiyor. Yarım sezonda şimdinin parasını istiyor. Nereden bakarsan altı milyon euro. on yedi milyon euro net bir şekilde bu adam cebini istiyor şu anda. Fenerbahçe gelmesi için. Ya bu rakamlar çok yüksek rakamlar. Bu adam Fenerbahçe gelecek sezon gözü kapalı şampiyon yapması lazım. Ama Talisca şu anda öyle bir oyuncu değil. Bu net yani.
Evet. Beşiktaş üzerinden de biraz konuşacak olursak derbi. Serdar Topraktepe bence Kasım ayından beri, özellikle Galatasaray mağlubiyetinden beri Beşiktaş'ın oynadığı en sağlam maçlardan biriydi. Çok fazla eksiğe rağmen. İki tane stoperin yoktu. Maçta stoperin sakatlandı. Chamberlain gibi aylardır oynamayan futbolcuyu forma rekabetine dahil ettin ve oyunu, oyuna onu alarak derbiyi kazandın. Bence Serdar Topraktepe'nin yaptığı çok önemli bir işti. Teknik direktör konuşuluyor şu anda Beşiktaş'ta. En yakın aday da Sergen Yalçın doğal olarak. Muhtemelen seçimden sonra başkan seçilecek kişi İlk olarak Sergen Yalçın'a gidecek. Fakat belki de gerek kalmayabilir bu duruma. Biraz sonuçlara bakmak lazım Serdar Topraktepe yönetiminde. Şimdi Avrupa'da Bodo maçı var. Oradan da galibiyet gelirse ve Beşiktaş saha içindeki oyun yükselişe geçerse belki sezon sonuna kadar bir teknik direktör adayına gerek kalmaz. Çünkü artık bir sezondan zaten şampiyonluk beklentisi yok taraftarın. Sadece sahada futbolcular hak ettikleri paranın hakkını versinler, formanın hakkını versinler. Bunu istiyor taraftar. Önünde Türkiye Kupası hedefi var. Avrupa'da belki bir şeyler yapabilirsin. Sezon sonuna kadar belki bir teknik direktör arayışına gerek kalmayabilir. Skorlar iyi olursa. Bir de paralar ödendiği zaman, futbolcuların parası ödendiği zaman sahada oynarlar bir şekilde. Yani Beşiktaş'ın düşen formunun en büyük sebebi de paraların ödenmemesiydi. Çünkü kadro bu oyunun kadrosu değil aslında yani. Bu kadar kötü oynamayı gerektiren bir kadro yok. Geçen sezonki kadro yok en azından. Geçen sezon geçen sezondan daha iyi Beşiktaş var kadro olarak. Sahada da bunu görmek istiyordu taraftar. Fakat son bir aydır bunu görememişti. Kasım ayında özellikle. Bu da tamamen paraların ödenmemesiyle ilgiliydi bence. Paralar ödenmeye başlayınca bence her futbolcu elinden gelenin en iyisini yapacaktır diye düşünüyorum. Önemli olan Mayıs ayına kadar, sezon bitene kadar paraların ödenmesi bence.
Söyledikleri arasında bir konu dikkatimi çekti. Serdar Hoca ile dedin ki sezon sonuna kadar devam edilebilir diye. Peki Serdar Hoca ile sezon sonuna kadar devam edilip sezon sonunda farklı bir hocaya getirilmesi doğru olur mu? Ben çünkü şöyle geliyor sanki en azından devre arasına kadar tamam Serdar Hoca ile devam edelim ama devre arasında muhakkak yeni bir hoca ve gelecek sezonun Beşiktaş'ın inşası. Eğer sanki Serdar Hoca sezon sonuna kadar devam ederse gelecek sezonda takım başında olması gerekiyormuş gibi düşünüyorum. Peki Serdar Hoca bu seviyede bir hoca mı? Bence şu anda da o seviyede olabileceğini gösteriyor. Mesela biz bunu daha önce Önder Karaveli örneğinde gördük. Çıktı evet, daha sonra belki çok fazla başarılı olamadı ama Serdar Hoca biraz daha takımı bilen.
Ya Serdar Hoca camiye her zora düştüğünde elini taşın altına soktu. Özellikle geçen sezon üç kez farklı dönemde göreve geldi. Bu sezonda artık dördüncü kez göreve geldi ve elinden geleni yapmaya çalışıyor. Tabii Mayıs ayına kadar takım emanet edilir mi? İşte bu biraz sonuç odaklı bakmak gerekecek biraz. Sahada işler iyi giderse bence Mayıs ayına kadar devam edilebilir diye düşünüyorum. Tabii Mayıs ayından sonra direkt birinci adam olmaya hazır mı Serdar Topraktepe? Bu kendisiyle konuşulur. Camia bunun içinde, bunu kendi içinde karar verir buna. Sonuçlar iyi olduğu takdirde ben sorun olacağını düşünmüyorum Mayıs ayına kadar.
Yani doğru söylüyorsun bu konuda.
Var mı eklemek istediğim bir şey? Yoksa kapatalım.
Teşekkür ederim. Fenerbahçe'de mesela şimdi Atletik Bilbao ile oynayacak. Şundan dolayı Fenerbahçe konusunu açtım. Fenerbahçe Beşiktaş'a kaybetti. Atletik Bilbao maçı da çok zor geçecek Kadıköy'de ki ben Fenerbahçe'nin kazanma ihtimalinin biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki hafta Fenerbahçe Başakşehir ile oynayacak. Zorlu bir fikstür bekliyor Fenerbahçe. Umarız ki bu zorlu fikstür takımlarımızın Avrupa'daki maçlarını etkilemez. Çünkü hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın hem Fenerbahçe'nin hem Başakşehir'in Avrupa maçları var. Avrupa'da ne kadar çok yukarı gidersek bizim için o kadar iyi olacak.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Emre.
Verkaç'tan bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.